İ B B'ye fatura kesmiş. Doğru. Bir ihale almış iki bin on beşte, iki yıl iki yıl uzatmışlar. iki bin on dokuzda buraya Ekrem evladınız, kardeşiniz, Ekrem abiniz gelmeden önce iki yıl daha uzatmışlar. İki yıl reklam şirketi buranın işlerini yapmış, sözleşmeye göre parasını almış. Sonra bir daha ihaleye bile girmemiş. Nereye gitmiş? İletişim Başkanlığı'na gitmiş. Ona hangi kampanyayı vermişler? En son Türkiye Yüzyılı kampanyasını vermişler. on sekiz bakanlıktan iş vermişler. bir nokta yedi milyar T L para ödemişler. O kişiyi şimdi